Hastamıza üst çenesine sol tarafına üç adet, sağ tarafına üç adet açılı implantları koyduk ve hastamızın e, hibrit çalışması bu şekilde. Ve şimdi bunu hastamızın ağzına uygulamasını yapacağız. Yine hastamızın üst çenesinde görüldüğü gibi hibrit parçaları uygun diş eti boylarında yerleştirdik ve yine az önce görmüş olduğunuz hibritin ağza yerleşimini izliyoruz. Evet, gayet şık oturdu. Diş eti uyumu iyi. Diş eti olukları iyi. Bu şekilde şimdi vidalayacağız. Hibritin, hibrit çalışmanın implant baş kısımlarındaki vidalama işlemini yapıyoruz. Bu şekilde mini vidalarla hastanın hibritini ağza tutunmasını sağlıyoruz. Evet, vidaları yerlerine sıktıktan sonra her bir vidayı torklayarak ağızda sıkışmasını sağlıyoruz. Evet. E, tork işleminden sonra hastanın diş eti renginde bir kompozit uygulaması yapıyoruz. Ve buradaki dört numaralı küçük azı dişe rast geldiği için de o bölgeyi de yine kompozitle Kapatacağız. Daha güzel olacak. Evet efendim. Ee, neydik ne olduk? Sizden dinliyoruz.
Çok acı çektim. Üç ay ama çok güzel oldu. Çok seviniyorum. Sanki benim kendi dişlerimmiş gibi görünmesi çok hoşuma gitti.
Ee, yorumları da aldınız.
Evet.
Ağızdaki çalışmanın hibrit çalışma olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Son derece e, rahat, diliniz rahat hareket ediyor.
Evet.
Araya gıda girmiyor. Siz anlatın.
Araya gıda girmiyor, dilim hareket ediyor da bir de şu kısımlar o kadar güzel işlenmiş ki hiç gıda girmiyor.
Ne güzel. Mutlu musunuz?
Mutluyum.
Ne güzel.
Ellerinize sağlık.
Hayırlı olsun.
Allah sizin ellerinize şifalar versin.
Sağ ol.
Uzun yıllar insanları mutlu edin.
<laughs> Ne mutlu bize. Teşekkür ediyoruz.